Balkanlardan gelen lezzet Arnavut paçası sizler için hazırladım. Servin'in mutfağında bu güzelliği artı simitle taçlandırdım. Simit susamlarıyla birlikte muhteşem bir lezzet oluyor. Ben bu şekilde kahvaltıda tüketiyorum. Sizlere de öneriyorum. Kahvaltılık muhteşem lezzet Arnavut paçası. Hepinize afiyet olsun. Bu güzel tarifimi mutlaka deneyin. Merhaba arkadaşlar, Servin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Balkanlardan günümüze gelmiş olan Arnavut paçası kahvaltılık hazırlıyorum sizlere. Bunun için malzemelerim: 1 yemek kaşığı tereyağım var, 2 yemek kaşığı unum, 1 yemek kaşığı sirkem, 1 adet sarımsağım, toz biberim, tuzum, 1 yemek kaşığı yoğurdum var, 100 gram sucuğum var, 1 adet yumurtam var, 2 su bardağı soğuk suyum var. Öncelikle sucuklarımızı doğrayarak işe başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü sosunu pişirdikten sonra beklemesini istemiyorum. Şöyle sucuğumuzu önce 4'e bölüyoruz. Bakın bu şekilde. Yani et kavurması gibi olacak. Dilerseniz büyük kesebilirsiniz. Fakat ben böyle küçük seviyorum. 1 yemek kaşığı tereyağının üzerine sucuklarımı ilave ediyorum. Kısık ateşte pişireceğim. Tahtamda bakın bu şekilde cam kullanırsanız çok hijyen oluyor. Makineye atıyorum. 1 adet yumurtamın içerisine 1, 2 yemek kaşığı yoğurdum var. 1 yemek kaşığı sirkem var. Ev sirkesi kendi yapmış olduğum. 1 çay kaşığı tuzum var. Siz tuzu arttırabilirsiniz. 1 adet de sarımsağım var. Şimdi öncelikle bunları güzelce çırpıyorum. 2 su bardağı soğuk suyum var. Çırparken birini bırakıyorum. İkinci su bardağı suyumu ilave ediyorum. Onu da güzelce çırpıyorum.
Daha sonra içerisine bir dolu dolu 2 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar. Hazırlamış olduğumuz sıvıyı tavamıza alıyoruz. Karıştırarak, hiç bu aşamada arkadaşlar hiç durmadan karıştırmak gerekiyor. Kısık ateşte de sucuklarımı, tereyağımı pişiriyorum. Bu piştiğinde sucuğu da hazır olması için. Bu şekilde karıştırıyorum. İyice kısık ateşte sucukların yağlarının erimesini bekliyorum. Sucuğum pişti. Kısık ateşte. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum bu aşamada. Ve ocağın altını kapatıyorum. Çünkü bakır olduğu için kap pişmeye devam eder ve kararma yapar biberler. Bu şekilde hazır sucuğumuz. Bakın koyu muhallebi kıvamında olacak. Bu şekilde bakın pıt pıt yaptı. Şu anda pişti. Hazır. Şimdi sosunu ilave ediyorum. Bu şekilde hazır sosumuz. Bunun özelliği arkadaşlar bol yağlı güzel oluyor. Buyurun, hepinize afiyet olsun. Şöyle de sucuklarını ilave edeyim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu güzel Arnavut paçasını beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Lütfen bu güzel tarifimi deneyin. Ben bunu arkadaşlar şöyle simitle seviyorum. Şu şekilde alıyoruz. Bakın sucuğundan da alıyorsunuz. Sizin için tadıyorum. Oh oh oh. Muhteşem. Ayrıca şimdi simitin susamlarını da üzerine serpiyorum. Lezzet muhteşem oluyor. Hepinize afiyet olsun.